My life is a party, my home is the club. I party like a rock star, dance until I
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Rush oynayacağız. Yanımda İbrahim var. Hoş geldin İbrahim.
Hoş buldum Efe. Nasıl gidiyor hayat?
İyi işte, iş güç.
Aynen okul.
Aynen.
Umarım kazanırız.
Aynen.
Lag olmaz.
Kazanırız ya, kazanırız.
Aynen.
O kişini bana bırak, tamam mı?
Yine Hı?
Çok iyi ok atıyorum ben.
Tamam. Ben de knife olayım. Yani king.
Tamam. Tamam, oyun başladı.
Aynen. Hemen alalım.
Ben önce bir savunmayı yapayım.
Yap sen sığınmayı.
Ya bronz.
Ben yol yapacağım direkt.
Ben direkt savunma yapacağım.
Sen savunma yap, ben de yol yapayım. Gidiyorum ben.
Tamam.
Maviler birisi gelişmiş. Bir adam da AFK olmuş.
Ha, iyi lan.
<coughs> Affedersin. <coughs> Tekrar affedersin. Bronz gerekiyor. Bronz verin bana.
Şöyle savunma yapmak çok sıkıcı ama. Yani mecburum.
Aynen ama defansif.
Çünkü kimse savunma yapmıyor.
Aynen defansif oynamamız gerekiyor. Ben gidiyorum.
Git.
Sana kolay gelsin.
Sağ ol. Sana da iyi savaşlar. <laughs>
<laughs>
Bir dakika.
Mouse'un sesi fazla geliyor mu?
Yo.
Tamam. Bu adam savaş.
Burada bir sürü şey var lan.
Adamım yapsana yolunu ya. Yapmıyor yol.
Bronz var.
Sesim net geliyor mu?
Geliyor geliyor. Benimki de çok ince geliyor değil mi?
Tamam. Yok ya, güzel geliyor senin sesin.
Üf, yanlış koymuşum buraya.
Öldü. Öl abi.
Bana bir
Efe TNT getir çabuk çabuk.
TNT.
Aynen. TNT getir.
Demir var mı? Var var, tamam. Şey lazım. Gümüş 3.
Altın mı? Çabuk adamlar geliyor.
Altın lazım. Tamam buldum, altın da buldum.
Adam geldi. Bizim adam geldi.
Tamam. Getireyim mi? Nereye?
Getir getir. Maviye maviye.
Tamam. Oğlum gereken düşebilirim.
Hayır vurma vurma.
Mouse çok kötü benim ya.
Vurdum vurdum. Öldü.
Geldim geldim geldim, merak etme geldim.
Çabuk TNT koy.
Lan of, neredeyse düşüyordum.
Aman abi öleceksin. Öldüm öldüm. Öldüm ya. Öldüm.
Öldün mü?
Aynen.
Tamam o zaman TNT'yi ben koyayım.
Neyse.
<laughs> Lan benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Patlattım.
Lan oğlum, lan TNT'yi kırdılar lan.
Helal be adam.
Lan kırdılar. Abi, abi çok geç kaldım.
Hemen geliyorum. TNT alıyorum.
Çok geç kaldım. Çok geç kaldım. Patlattım, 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 patlattım.
Helal olsun.
Yakıyorum, yakıyorum etraf. Ama yanlış oldu. <laughs> Oğlum hiç zarar veremedim. Patlattım ama. Uf, düştüm aşağı.
Bende TNT var. Ben biraz bir tane demir at hemen gideceğim.
Tam git patlat bak. Adamlar çok zor durumda şu an.
Ya da bir tane daha at.
Bende hiçbir şey yok. Ben düştüm.
Al o zaman sen bunu. Bak orada şey de var bak. Altın da var.
Altın gördüm. Ya ben de sağlayacağım. Boş ver savunmayı. Gümüş, gümüş bir. Bende hiç gümüş yok.
Ben bir tane al var.
Gümüş var mı sende? Versene. Kılıç yapacağım.
Al. Hadi gel beraber dalalım o zaman.
Tamam bekle, ben kılıç yapayım. Kılıç yaptım. Şunları alayım. Başka bunlar da gümüşlü oluyor herhalde. Aynen. Başka bir şey de gerek yok. Ne yaptım lan? Ha. Tamam.
Efe sesin cırıltılı gelmeye başladı. Efe bak. Dur dur gel bir şey yapacağım sana.
Vay taklacı yazdı lan bir. <laughs> Hani taklacı yazdı. <laughs>
Al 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 şunu. Giy çabuk gel.
Geldim geldim.
Bu yolu ben düzleştirdim aslında. Düşüyordum.
Lan oğlum Minecraft arada kasmaya başlıyor.
Aynen. Ben patlatıyorum. Şöyle.
Lan genel olarak nasıl konuşacağız? Genel.
Ünlem işareti koy. Sonra yaz.
Ha.
Ben patlattım sanırım.
Bizim adam hack gibi.
Aynen. Sen oyun portalı biliyor musun?
Biliyorum. Taklaya gelecek.
Aynen.
Ahmet Aga da çok güzel çekiyor.
<laughs> Aynen uyuz oldum.
Aman ha böleceksin.
Yuh yuh yuh. Abi adama bir kere vurabildim lan anca.
Bir dakika ben de kendime bir şeyler yapıyorum. Bir şeyler atayım mı? Al. Gel bak. Bir tane altının bir tane de bronzum var.
Tamam iyi.
Ben gidiyorum.
Ben
Sen TNT getir.
şeyleri aldım. Şunu alayım.
TNT getir sen.
TNT 3 gümüş bir şey aldım.
Al.
Flint aldım bir tane. Ay ne flint lan? Çakmak aldım.
Flint deniyor da İngilizcesi. Ama mavi var. Ama
3 tane gümüş lazım bana TNT almam için. Bir tane var.
oha, burada çok büyük bir kapışma çıkmış. Ama oha oha bu çok bir şey.
Geleyim mi yardıma?
Gel gel gel. Öldüm öldüm ya. Allah belanı vermesin senin. Kusura bakma ağzımdan küfür çıktı ya.
Küfür değil ki o. <laughs> Bela.
Bela da bir küfür aslında. Ben giderim. Ya abi ya. Al bak pantolonu.
Dur bekle, kaç dakika olmuşum bakayım.
Senin bodycam pro mu?
Selim abi için savaşıyoruz.
Aynen. Oyun portalı için savaşıyoruz arkadaşlar.
Nerede şimdi?
O videoyu bana Skype'tan atar mısın?
Aa, Allah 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 ta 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 ta. Allah ta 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 ta.
Allah.
Allah. Oğlum ne daldım lan ama.
Ciii. Aman abi öldüm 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 ya.
Of adama ne daldım lan.
Öldüm. Adam ne ya? Adam Macron'un hack, Macron'un kralı çıktı.
Lan bir tane adama öyle pis daldım ki. Adam neredeyse ölüyordu ama ondan sonra geldi ikiye tek daldılar.
Abi biz 3'e 1 de alıyoruz, hepimiz alıyor.
Aynen lan. Anlamadım hiçbir şey.
Aynen.
Harbi harbi. Adamlar nasıl alıyor ya?
Aynen ya.
Bak bir tane Selim abi çekmiş. Adam yere düşüyor. Yani aşağı düşüyor. Adamın altında bir şeyler çıkıyor, düşmüyor.
Aynen aynen öyle şeyler oluyor.
Daha bir de adama hiç vuramıyorsun. Adam seni bayağı bir öldürüyor yani.
Al Efe. 19 tane bronzum var. Gel ikimiz de alalım.
Tamam. Bir dakika, ben bir tane chestplate alayım.
Arkadaşlar bizde makro yok yani.
Aynen.
Görüyorsunuz. Normal vuruyoruz. Jitter click. Allah Allah Allah, kaç kaç.
Lan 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 oğlum. Dalarım lan ben buna. Oğlum sen kimsin lan? Taklaya geleceksin oğlum. Ananı ben taklaya geldim.
Efe geri çekil. Efe geri.
Taklaya geldim, taklaya geldim.
Efe geldim. Efe önüme. Sıra sıra öne geç.
Allah, sıra sıra dalıyoruz. Herkes birbirini kolluyor.
Dur ben Golden Apple yedim.
Uf, adam beni öldürecek. Allah, aa, Katniss yedim. Uf.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Öldüm öldüm. Bir oka öldüm derken ölmedim ölmedim.
Ya öldürüyorduk lan neredeyse adam.
Ölmedim. Efe gel. Efe bir şeyler atayım. Gel gel.
At, hala itemlarım orada benim galiba.
Ben birazını aldım. Kılıç mılıç.
Tamam, iyi yapmış.
Şunu da al. Dur. Yaklaş şunu da al.
Dalacağım artık, yapacak bir şey yok.
Al al. Şunu al.
Gel beraber dalak.
Aynen. Botunu da giy.
Bekle, ben de botumu giyeyim ha.
Ha giy. Geliyor geliyor. Kaç kaç. Canım bir rejenlensin mi?
Aa, yere düştüm lan yanlışlıkla.
Sakarlık derler buna.
Ayağım kaydı, ayağım kaydı.
<laughs> Aynen.
Orayı kim yağ dökmüş ya?
<laughs>
Ayağımı kaydır.
Öldüm öldüm öldüm. Ölmedim. Benim 1,5 kalple. 1,5 kalp.
Şimdi ben hemen bir set alayım. Ondan sonra şunları giyeyim. Ne yapıyorum lan ben? Ondan şimdi.
Abi adam oraya pusmuş resmen.
Aynen lan, adama hiçbir şey de yapamıyoruz. Adam hep Katniss çakıyor bize.
Aynen ya. Arkadaşlar bu makro olabilir bak. Diyorum size.
Aynen ya.
Ben de yay yapayım.
Yap lan yap.
Altının var mı hiç?
Altın yok. Abi buraya bunları kim koydu ya? Buradan 2 dakikada düşeriz ha. Kaçacağız. Abi ben dalıyorum, adam gitmiş. Adam git. Aa, tekrar geldi. Tekrar geldi. Görmedi beni galiba. Gördü. Gördü. Gördü.
Görmesin.
Gördü. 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 Of of, tam kafamdan vurdu. Kaç kaç kaç. Oo.
Efe gel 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 gel. Ne haber Michael Jackson? Michael Jackson. Efe kaç.
Uf, adam bana Katniss çakmaya çalışıyor.
Allah Allah.
Adam hep beni nişan alıyor lan.
Öldüm öldüm. Öldüm neredeyse.
Ben de ya yapacağım. Benim ok.
Bende yay yok.
Bir altın. Yay nerede? Ha.
Altın atsana bana. Geliyorum.
3 altın. Altın bitti ki. Oha, adam daha nereden bize vuruyor?
Altın atsana altın.
Altın yok. Bir tanesini işte ok aldım, bak şunu aldım. <laughs>
Neyi? At. At onu, ok at.
Al.
Ok at. Dur dur, nereden çekiyor bu? Kahretsin.
3 tane altına ihtiyacım var.
Yok lan iki tane. Bende var bir tane.
Ha o zaman iki tane.
Kırmızılar bize nereden çakmaya çalışıyor? Sinsi panda.
Ben oradan vururum onları ya.
Yayım olsa ben de vuracağım.
Öncekinde var ya adama 5 tane Katniss çaktım. Adam tek kaldı. Tamam mı? Diğer hepsi elendi. Çıktı oyundan. Adam tek kaldı, diyor ki yiyor mu yiyor mu niye gelmiyorsun diyor. 5 tane Katniss çaktım.
Sen de gittin. Sen de gittin.
Ondan sonra diğer ekiple beraber gittik, bir daldık adama var ya, adam öldü. Sonra GG. Adam direkt oyundan çıktı var ya, hiç izlemedi bile. Bende bir tane altın var, al.
At at.
Attım mı?
Bak chest ya.
Aa bir tane daha altın var.
At at.
Al al.
Çabuk çabuk. Katniss RG. Katniss RG. Ben şu an İsmet RG Legend pek kullanıyorum.
Bana yemek lazım. Vay iyi lan. Kastırıyor mu?
Kaç FPS aldırıyor? Yüzlerde bir şey aldırıyor da bana.
Vay atsana bana onu. Elbisini at bana onu.
Tamam. Orada mı hala?
Orada galiba ya. Oradadır kesin ya.
Baksana bir baksana.
Bakıyorum ben.
Düşmeyeyim mi?
Kendimi tehlikeye atacağım. Oğlum gizli gizli gitmeye ne gerek var?
Video kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ki, bekle. Abi abi ayağım kaydı.
<laughs> Gördüm nasıl düştü.
16 dakika falan olmuş. 16 dakika 17 dakika falan.
Senin pro mu? Bodycam pro mu?
Ne?
Adam adam adam.
Yo lan nerede savaşalım?
Düşürüm düşürüm düşürüm. Gel gel gel. Al, ana kastı. Çok pis kastı.
Geliyorum geliyorum.
Kastı. Öl.
Geldim geldim. Yumruklayacağım.
Ana kasıyor. Ana nereden vuruyor lan? Bloğun içinden vuruyor resmen.
Allah Allah. Adamı attım yere attım. <laughs> Ama ben de aynen.
Aşağı mı?
Sizin için, sadece sizin için.
Ciii. Oha oha hacker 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 lütfen gelme gelme ya gelme ya.
Yuh lan.
Koş koş koş.
Yuh lan.
Çabuk oraya koş.
Adam kaç kişiyi tek aldı lan?
Çabuk koş koş koş. Kılıç al.
Oğlum hepsini sen aldın. <laughs>
Abi ne yapayım? Savurma bir şey alıyorum işte.
Ama abi 3 tane kafalık aldım. Buyurun. Yanlışlıkla 3 tane acele ettiriyorsunuz geldiniz beni.
Aynen ya. Ben şu an giderim. Ben gidiyorum.
Bay bay. <laughs> Oğlum ben de bir gidebilsem.
Abi orada ya. Adamım hadi.
Adam hacker çıktı lan. Hepinizi 3 kişiyi tek aldı.
Aynen.
Efe buraya gelme. Burası çok kötü.
Geleceğim.
Geldi geldi. Kahretsin. Aa, düşürdüm. Savurma bir şeyle düşürdüm.
Şunları al. Tamam geliyorum geliyorum.
Ben öldüm. Bekle beni.
Tamam. Büyük savaş var lan. Hem de çok büyük bir savaş var.
Aynen.
Şuradan bir şey. Burada neler var? Kumlar var. Hadi bekliyorum seni.
Ya bir tane şey. Kendine göğüslük yap. Öyle gidersen ölürsün.
Sonra bir yere düşüyoruz. Ondan sonra göğüslük gidiyor. Hiç demir yok mu ya?
Oldu.
Demiri var mı?
Sağlık yok benim de. İkimize de yapalım.
Nerede demir ya? Bir demir çıkmadı.
Aynen.
Oğlum niye kapatıyorsunuz? Ha, niye anonim oluyorsunuz? Ha, niye anonim oluyorsunuz? Şimdi sana nah gelir lan. Heh demir. Chestplate yapacağım.
Bana gel.
Bekle beni.
Bana gelmedi.
Gelmedi mi? Bana geldi, bekle. Sana da bulursan sana da yaparım. Baş.
Ah buldum.
Buldun mu?
Ya kastı.
Abi kastı. Aynen benimki de kastı.
Dur aldım. Yürü. Let's go.
Altın var, altın var, altın var.
Chest'e koy.
Koyacağım, bekle.
Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum. Neredesin?
Şehitlik. Şehitin oradayım. Cephedeyim ben.
Gördüm seni. <laughs>
Cepheye gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Tam arkandayım. Abi buralar
Abi gel.
sanki tuzaklı yerler gibi.
Abi dur, abi dur.
Ben direkt aşağı atlıyorum lan burada. <laughs> Adamları öyle.
Lan ben abi öldüm.
Abi
Efe lütfen koru beni. Efe lütfen öldür.
adam ne biçim daldı. Hem benim Minecraft kastı aniden hem de adam geldi. Böyle hiç adamı vuramadım bile.
Ananı duvarın içinden vurdu beni. Abi kim vuruyor?
Abi bunlar ne biçim bir hack.
6 tane gümüş.
Ben direkt gideceğim, direkt gideceğim.
Al ikinci level kılıç yaptım al. 2 level.
Oğlum bana verme, bana verme, bana verme sen al.
Ben sana, bende var.
Sen benden daha çok dayanıyorsun.
Abi bir şey olmaz.
Ha kafalık varmış zaten bende. Ha tamam. Tamam hadi gel gidelim, cepheye gidiyoruz.
41 dakika kalmış lan daha oyunun bitmesine. Yuh.
Aynen. Bir saat olur bu.
Aynen bir saatten belki geçer ya.
Bence de 1,5 saat gibi. Hep böyle çekeriz ya.
Aynen çekeriz.
Kanalıma abone olurum ben.
Tek sadece kendin oynayınca çok sıkıcı oluyor.
Allah Allah. Oha oha, itemleri çök. Çök çök çök.
Birileri var mı? Ben seni koruyacağım, seni izliyorum sen.
Yok yok.
Geldim. Ama buradan atlayınca çok pis can gidiyor. Ondan sonra adamlar seni 2 dakika öldürüyor. Uf uf uf, itemlere bak, itemlere bak, itemlere bak. Aa, adamları patlattık mı? Evet patlatmışız.
Ne bileyim. Efe bir dakika. Ben hemen geliyorum. Kapıyı açmam gerekiyor.
Tamam. Adamlar GG. Ama chestplate lazım. Şuradan chestplate alayım. Tamam.
Geldim Efe.
Tamam. Lan nereden okluyorlar bizi? Uf. Uf. Öyle bir canım azaldı ki.
Efe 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 arkama geç.
Öyle bir can. Uf uf, o yay ver, yay ver, yay ver. Ama ok da var, ok da. Ay! Adamlara Katniss'ten.
Efe Efe. Efe yardıma gel.
Adamlara Katniss çaktım.
Efe lütfen. Efe item atacağım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
İtem atacağım.
Geliyorum.
Lütfen gel.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Adam geldi.
Hiçbir şey almadan geliyorum.
Geldi.
Hiçbir şey almadan geliyorum.
Dal dal. Efe dal.
Abi felaket kasmaya başladı benim oyun.
Aman.
Olsun, kassa da geliyorum.
Ben dalıyorum şu an. Alın bunu.
Abi Birinci Dünya Savaşı bu kadar büyük değildi. Yuh, 3 kalbim kaldı şuradan atladığımda var ya.
Zırhın yok ya.
Aynen.
Hayır, hayır hocam. Hayır. Adam beni atıyordu aşağıya.
Yemek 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 aldım. Sen neredesin?
Ben aşağıdayım. Dur geriye gel.
Ha,
Buradayım gel. Gel gel. Tamam.
yuh, kim öldürdü beni?
Adam yukarıda çünkü.
Adam yukarıda mı?
Evet.
Hiç görmedim. <laughs>
Tekrar gel. Tekrar gel.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum. Bekle şu
Yeşil geldi. Oh! Mehmet geldi. Ana düştüm. Kahretsin ya, envanterim hep doluydu.
brightness böyle olsun, biraz fast. Bulutları falan kapatayım ama. Bir dakika, ben şu dili Türkçe yapayım.
Senin ne dil?
İngilizce.
Benim dil Türkçeydi.
Çanakkale içinde vurdular beni. <laughs> Çanakkale içinde vurdular beni. O gençliğim eyvah.
Video ayarları. Parlak fog ne ya? Sarsılmayı göster kapalı.
Onları kapat.
Bulutlar kapalı. Performans. Bende daha bir de Optifine de var.
Bizde de Optifine var oğlum.
Smooth FPS.
Her
Smooth FPS'yi on mu yapayım, off mu?
Smooth. Off yap. Adam geldi.
Sen bana şunun ayarlarını bir söylesene.
Golden Apple. Hayır, hayır, hayır Efe, Efe, Efe. Öldüm ya. İtemlerimi al. İtemlerimi al.
Ben düştüm.
Adamı düşürmeye gidiyorum. Patlatıyor yolu. Kahretsin, şehit olacağım.
Sen bana Optifine'in şeylerini söylesene.
Aha. Düştüm.
Yumuşak ışıklandırma en fazla da mı kalsın?
Evet. Göremez.
Fog.
Fog derken.
Fast mı olacak yoksa başka bir şey mi? Fog var ya. Video ayarlarında. Görüntü ayarları.
Evet, o fast kalacak.
Peki performansa gir bak orada.
Nerede? He.
Ondan sonra Smooth FPS off mu on mu?
On yap.
Tamam. Load far.
Nerede?
Performans setting'de.
Load for off.
Off tamam. Chunk updates.
1
Fast mat.
Off.
Fast render.
On.
Off.
On on.
Ha tamam. Smooth world.
On.
Preload chunks.
Off.
Dynamic updates.
Off.
Lazy jump loading.
On.
Off.
On on.
Tamam. Dur bakayım şimdi bir de deneyeyim. Kasıyor mu?
Ben de kasmıyor çünkü. Ben de 70 FPS sabit.
Yuh, yuh, patlattılar. Hayır, hayır, hayır. Yenildik.
Yatak nerede?
Yatak bendeydi. Ben de yere düştüm.
Olamaz.
Ben şehitliğe gidiyorum. Sen şu an oyundan çıktın mı?
Hayır çıkmadım daha, bekle. Ben seni izleyeceğim.
Ama düşüyordum. Allah'ım inşallah kazanırız.
Patlattılar bizi ha.
Biliyorum. O yüzden dua ediyorum ya. Adam geliyor. Hacker geliyor.
Vur vur.
Hacker.
Of bak bak. Yuh ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Selim'i al.
Dur dur daha. Beni izlet, beni izlet lütfen.
He?
Hacker'la dövüşeceğim. Hacker'la dövüşeceğim lütfen.
Sen nerede? Sen ölmedin mi?
Ölmedim ben.
Ölmedin mi? Ha, ben sen öldü zannettim.
Bitirme videoyu. Mehmet öleceksin. Mehmet çekişti. Oha oha. Oha. Abi izledin mi? İzledin mi?
İzledim izledim izledim.
Videonun başına koy lütfen.
Hiç yani vuramadım bile.
3 kere vurdum. Bir de arkaladım yani.
Adam ne biçim çaktı? Adam sana 3 kere vurdu, öldün.
Aynen. Hackerların.
Sen ona 3 kere vurdun, ölmedi.
Aynen. Ben bir şey söylemek istiyorum. Hackerların ve makroların Allah belasını versin.
Aynen. Aynen kardeşim.
Aynen. Bu videonun da sonuna gelelim artık değil mi Efe?
Aynen. Kazanamadık ama olsun. Yine de iyi bir oynadık.
Çekişmeli bir oyunda.
Ne çekilişi lan? <laughs>
Çekişmeli.
Ha, aynen aynen.
Çekiliş anladın mı?
Aynen. <laughs>
<laughs> Bence güzel oldu.
Aynen, bence de güzel oldu. Eğlendik. Daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.